Merhaba arkadaşlar. Umarım bugün iyisinizdir. Hatırlarsanız geçen dersimizde munfasıl zamirleri işlemiştik. Bu dersimizde de muttasıl zamirleri işleyeceğiz. Tabii muttasıl zamirlere geçmeden önce bir iki husus hakkında açıklama yapacağım. Muttasıl zamir nedir? Muttasıl zamir isimlere, fiillere, harflere bitişen zamirlere verilen isimdir. Yani bitişik zamirler demektir. Tabii kısacası kelimeye bitişen zamir diyebiliriz. Zira Arapçada kelime üçe ayrılmaktadır. Bunların isim, fiil ve harftir. Bu üçüne de zamirler bitişmektedir. Ancak ileriki derslerimizde sarf meselelerini anlatacağımızdan dolayı bu dersimizde sizlere sadece isimlere ve de harflere bitişen zamirleri anlatacağız inşallah. Tabi dersimize geçmeden önce geçen dersten görmüş olduğumuz kavramları bir daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Müfret tekilliği ifade ediyordu. Tek kişi için kullanılan kelimelere müfret diyorduk. Müsenna yani diğer bir ismiyle tesniye ikilliği ifade eder. İki kişi için kullanılan zamirlere müsenna diyoruz. Çokluğu Arapça için 3 ve üzeri olarak değerlendirmeye tabi tutmuştuk. 3 ve üzeri olan şahıslar için ise cem. Yani Türkçe'de aynı harfi olmadığı için cem şeklinde ifade edilen bu kavramı kullanıyoruz. Üçüncü şahıs için iki kavramımız vardı. Üçüncü tekil şahıslarda gaib ve gaibe veya üçüncü çoğul şahıslar için de aynı şekilde gaib ve gaibe kavramlarını kullanıyorduk. Gaib müzekker olan yani eril olanlar için kullanılan kavramımızdı. Gaibe ise müennes olan, dişil olan kavramımızdı üçüncü şahıslar için. Aynı şekilde karşımızda olan muhatabımıza hitap ettiğimiz zaman ikinci şahsa yani muhatap ve muhataba diyorduk. Bu muhatap ve muhatabanın gayip ve gaibenin en belirleyici özelliği kendinden sonra tay merbuta dediğimiz müennesliği yani dişilliği ifade eden ta harfinin bulunmasıydı. Son olarak ise konuşmacı yani konuşan kişi, bu da mütekellim. Bunları gördükten sonra direkt şeylere, örneklerin üzerinden de bazı şeyler anlatabiliriz. Hatırlarsanız dersimiz başında fiillere değinmeyeceğiz dedik. Sadece isimlere ve harflere değineceğiz dedik. Bundan dolayı isimlerle alakalı 3 örnek, harflerle alakalı da 3 örnek aldım. Örnekleri de Türkçe'de kullandığımız kelimeler üzerinden ifade ettim. Kitap kelimesi herkesin bildiği kitap. Kalem kelimesi bizim kalem dediğimiz. Defter kelimesi de bildiğimiz gibi defter. Bu üç kelime hem Türkçe'de hem Arapça'da ortak olarak kullanılan kelimelerdir. Bu konuya değinmişken arada bir bilgi de vereyim. Takriben Türkiye'de 2000'in üzerinde Türkçemizde hala Arapçadan tevarüs etmiş, Arapçadan dilimize geçmiş kelimeyi kullanmaktayız.
Bu kelimelerden sonra bir de harfler. Arapça için edatlar harf olarak ifade edilir. Bunların en belirginleri de harfi cerlerdir. Harfi cerler, burada 3 tane harfi cerden örnek verdik. Ala üzerinde demektir. Min dendan anlamındadır. İla bir yere doğru, e doğru anlamında kullanılan harfi cerdir. Harfi cer demek kendinden sonra gelen ismi mecrur eden, yani sonunu kesra. Türkçe'de esre olarak ifade edilen sonunu meksur okunması için kullanılan harflerdir. İsimlerden önce gelirler. Gelen ismi de kesra ederler. Bundan dolayı harfi cer denilmiştir. Bu harfi cerler konusuna bir dahaki dersimizde değineceğimiz için bu dersimizde sadece bu üçüyle yetineceğiz. Aynı şekilde bir dahaki dersimizin de harfi cer olduğu buradan anlaşılmıştır. Şimdi müfret gayıple ilgili bu kelimeler üzerinden öncelikle zamirlerimizi görüp sonra bu kelimeler üzerinden uygulamasını görelim inşallah. Hu o demek. Hatırlarsanız hu ve huma hum olarak kullandığımız munfasıl zamirlerde, muttasıl zamirlerde ise yalnızca müfret gaib değişiyor hu diye. Diğer huma ve hum aynı şekilde muttasıl zamirler için de geçerli. Mesela kitap kavramı, kitap ismi üzerinden değerlendirme alırsak onun kitabı dediğimiz zaman kitabuhu, yani kısacası Türkçe'de iyelik eki olarak ifade ettiğimiz ın, in, un, ün gibi ekler alan, çoğullarda lerin yanına onların kitabı gibi ekler alan zamirlere muttasıl zamirler diyoruz. Kitabuhu dediğimiz zaman onun kitabı. Kitabuhuma o ikisinin kitabı. Kitabuhum onların kitabı. Müennesliği yani dişilliği bildiren zamir ise gaibe için, yani üçüncü şahıs için ha zamiridir. Kitap üzerinden yine devam edelim. O kadının kitabı dediğimizde kitabuha. O iki kadının kitabı dediğimizde kitabuhuma, o kadınların kitabı dediğimizde kitabuhunne. Gördüğümüz gibi gaib ve gaibe meselesinde yalnızca hu ve ha zamirleri değişti. Diğerleri muttasıl zamirler, munfasıl zamirlerde olduğu gibi aynı şekilde kaldılar. Muhatap için ise ente, entuma, entumdu tamamıyla değiştiriyoruz. Bitiştikleri zaman ke, kuma, kum diye. Tabi bunlar kelimeden sonra bitişiyor. Aleyke, mesela ale harfi cerine örnek verelim. Aleyke senin üzerine, aleykuma siz ikinizin üzerine, aleykum sizlerin üzerine gibi. Kitap, az önce vermiş olduğumuz kitap üzerine kullandığımız zaman kitabuke senin kitabın, kitabukuma siz ikinizin kitabı, kitabukum sizlerin kitabı. Tabi bu yine de müzekkerler için, yani eril kişiler için kullanılır. Müennes için olanlara geldiğimizde ise al sadece kaf harfini kesre yaparak, yani esre yaparak altında böyle bir yan bir çizgi çizerek dişilliği bildiriyoruz. Kitap üzerine söylediğimizde kitabuki senin kitabın, kitabukuma siz ikinizin kitabı, kitabukunne sizlerin kitapları. Ama bunlar bayanlar için. Siz bayanların kitabı gibi. Ale harfi ceri üzerinden kullandığımızda aleyki, aleyki senin üzerine, aleykuma siz ikinizin üzerine, aleykunne sizlerin üzerine gibi. Ye ve na yani mütekellimi ifade eden ye ve na harflerine geldiğimizde ise mütekellim vahde ve mütekellim me'al gayr diye munfasıl zamirlerde değindiğimiz kavramlar vardı. Mütekellim vahde demek tek kişiyi, tek bir konuşmacıyı bildiren, ifade eden kelimeler için kullanılır. Mütekellim me'al gayr ise konuşmacı ile beraber başka kişilerin bulunduğu haleti, durumu ifade eder. Onun için benim kitabım dediğimiz zaman sonuna kitabın Y harfi ekleyip kesre yaparız. Kitabi benim kitabım. Ancak bizlerin kitabı dediğimizde bizlerin kitabı iki kişi içinde iki üzeri olan, üç ve üzeri olanlar içinde eşit kullanıldığı için müsenna ve cemde aynı şekilde na ile ifade ediyoruz. Kitabına bizim kitabımız. Aynı şekilde bu örneklemeleri arttırabiliriz. Kalem kelimesine örnek verelim. Kalemuhu onun kalemi, kalemuhuma o ikisinin kalemi, kalemuhum onların kalemi, kalemuha o bayanın kalemi, kalemuhuma o iki bayanın kalemi, kalemuhunne onların kalemi. Kalemuke senin kalemin, kalemukuma siz ikinizin kalemi, kalemukum sizlerin kalemi. Kalemuki senin bayanın kalemi, kalemukuma siz iki bayanın kalemi, kalemukunne siz bayanların kalemi. Kalemi benim kalemim, kalemuna bizim kalemimiz, kalemuna aynı şekilde iki üzeri olsa da üç üzeri de olsa ortak olarak kullanılan bizim kalemimiz demek. Defter içinde aynı şekilde defteruhu, defteruhuma, defteruhum, defteruha, defteruhuma, defteruhunne, defteruke, defterukuma, defterukum, defteruki, defterukuma, defterukunne, defteri, defteruna şeklinde ifade edebiliriz. Aynı şekilde alayı söylemiştik. Min harfi cerini de minhu ondan demek. Minhuma o ikisinden, minhum onlardan, minha o bayandan, minhuma o iki bayandan, minhunne o bayanlardan, minke senden, minkuma siz ikinizden, minkum sizlerden, minki benden, minki sen bayandan, minkuma siz iki bayandan, minkunne sizlerden, minni benden, minna bizden gibi kavramlar kullanabiliriz. Mesela bunlara muşahhas örnekler de verilebilir.
Hazreti Peygamber'in bir hadisini ifade edeyim. Bir gün Hazreti Fatma için El Fatimetu bed'atun minni demektedir. Fatıma benden bir parçadır. Yani aidiyeti bildirmek için min harfi cerini y harfiyle birleştiriyor. Bed'atun minni, benden bir parça. Buradaki konuşmacının kendisine aidiyeti bildirmesini ifade eder. İla harfiyle bir örnek verelim. Şimdi ileyhi, şimdi harfi cerler kendinden sonra kesra eder demiştik. Zamirlere bitiştiği zaman da zamirlerin duruma göre zamirleri kesra da edebilirler. Kendi haline de bırakabilirler. Tabi bunları ileriki konularımızda mebni ve murebi gördüğümüz zaman göreceğiz. Burada ila harfi ceri, hu harfi ceri, hu zamirine bitiştiği zaman aleyhi olarak kesrelenir. İki kişi olduğunda aleyhima olarak bu sefer h harfini yine kesre ederiz. Humu da aleyhim şeklinde veya ila da ala ve ila da aynı. İleyhi, ileyhima ve ileyhim gibi. İleyha, ileyhuma, ileyhunne, ileyke, ileykuma, ileykum, ileyki, ileykuma, ileykunne, ileyye, ileyna şeklinde ilayı da ifade ediyoruz. Bu hu ve ha, hu ve huma da ve hum da yerine göre harfi cerler görevini yaparlar. Kendinden sonrasını kesre yaparlar. Tabi bunlara da ileriki derslerimizde geniş bir şekilde değineceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersimizi